Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Emlak Konut'la ilgili geçtiğimiz günlerde kısa bir takas analiziyle beraber hissede 22 Kasım'da yaklaşık bir 8-9 gün önce hissede 1.93 bölgesinde ciddi bir yabancı trafiğinin söz konusu olduğunu söylemiştik. Hatta Deutsche Bank'ın yaklaşık 47 milyonluk haftalıkta alışta olduğunu gördüğümüz için hisseyi teknik takibe almıştık. Şu an %12 seviyesinde bir kar potansiyeli oluşturdu. Hisse bizim tahmin ettiğimiz verilerin, bölgelerin epey üzerine çıkmış oldu çok kısa bir sürede. Hisse en son 2.26 bölgesine kadar yükseldikten sonra buradan gelen satışla güç kaybetti. Aslında ciddi bir ivmelenme söz konusuydu. Tabii bu satışın mimarı yine yabancı ve emeklilik fonunun satışı olarak göstereceğim. Biraz sonra anlatacağım size. Şuradan isterseniz hala ne durumda olduğunu görelim. Şimdi bu haftalık veriler, şöyle aylık verilere baktığımız zaman burada Deutsche Bank'ın o haftalık, yani geçtiğimiz hafta bir hafta içinde 47 milyonluk lot alışı vardı. Aynı şekilde ikinci sırada emeklilik fonu vardı ve emeklilik fonu 26 milyonluk bir lot almıştı. Ve aynı şekilde Citibank'ın da 9 milyon lot aldığını görmüştük. Tam burada. Tam bu listedeydi. Geçtiğimiz haftaki takas analizinde. Bu haftaya baktığımızda ise bu en son 2.26'yı test edene kadar yükseliş potansiyelini sürdürdü. Ama son haftaya baktığımız zaman şu anki pozisyon bu. Citibank'ın 18 milyon, emeklilik fonunun 14 milyon lot sattığını görüyoruz. Yani geçen hafta bir hafta gibi kısa bir sürede 26 milyon lot emeklilik fonu lot satın almıştı. Yani hissedeki ani yükselişin sebebi buydu. Ama hisse 2.26 civarına geldikten sonra 2.26 ile 2.15 arasında yaklaşık elindeki lotun almış olduğu 26 milyon lotun 14.6 milyonunu satış gerçekleştirmiş. Bu birazcık karamsar bir hareket olmuş. Neden böyle bir şey yapmış? Emeklilik fonu genellikle bu kadar hızlı hissede pozisyon değiştirmezdi. Citibank tahtadaki en büyük hakim ortak. Şu an elinde 417 milyon lot dolayında lot var. Deutsche Bank'ın ise elindeki lot miktarını %25 civarında arttırması ilginç. Yani bir hafta gibi kısa sürede ve Citibank'la emeklilik fonu satış yapsa bile Deutsche Bank şu an o 47 milyon olan geçen haftaki lot miktarını 52 milyona kadar yükseltmiş durumda. Şöyle devam edersek eğer hisse teknik olarak bakarsak şu anki seviyesi piyasa değeri, böyle defter değeri dediğimiz neredeyse yarısının hafif üzerinde diyebilirim size. Yani işlem değeri bayağı düşük, hala ucuz sayılır hissemiz. Karlı da bir şirketimiz.
Şu anki pozisyona baktığımız zaman 2.13'ün altına gelmediği sürece hisse teknik olarak bozulma olmayacak görüntüde. Yani muhtemelen hisseyi şu an 2.26'dan şu ana kadar baskılayan, yükselişini durduran bu Citi ile emeklilik fonunun ani satışı olarak görülüyor. Yani baktığımız zaman da takasta yani bu ani satışı karşılamak için birçok kurum seferber olmuş gibi görünüyor. Yani onlar satarken birazcık lot piyasaya dağılmış. Yani 1.90-2.08 arasında bizim küçük yatırımcımızı da düşünürsek almamışlar ama 2.08 geçtikten sonra 2.26'ya kadar sert yükselişte birazcık almaya kalkmışlar. Tabii bu da onların satışının gelmesine sebep olmuş gibi görünüyor. Tabii bu kısa vadede görünen bir görüntü. Deutsche Bank'ın bu kadar kısa sürede bu kadar yüksek lot alması birazcık daha planlarının kısa vadeden çok orta vadeye döndüğünü gösteriyor bence. Önümüzdeki süreçte neler olabilir diye bakarsak 2.13'ün altına gelirsek eğer teknik olarak 2.08'e tekrar gelmek isteyebilir hisse. 2.13 kırılmadığı sürece hissemizde tekrar 2.28 bölgesine doğru bir yükseliş gerçekleşecek ve burada ikili tepe yapacağımızı düşünüyorum. Eğer buraya tekrar gelirsek tekrar bir 2.20'ye sarkabilir. 2.20'ye sarkmazsa eğer, yani direkt bu 2.28'i geçerse bir sonraki hedefi yaklaşık 2.42 seviyesi olacak. Doğru mu? Aynen 2.42 bizim yaklaşık Temmuz ayında gördüğümüz en yüksek değerdi. Bu seviyeye doğru yükselişini sürdürecektir. Ve eğer 2.28'de güçlü bir direnç pozisyonuyla karşılaşırsak buradan hafif bir geriye doğru 2.20'lere doğru bir %3'lük bir sarkma gerçekleşebilir. Tabii bunun arkasından ise tekrar yükseliş trendine devam edecektir. Ama bunların gerçekleşmesi için de ben takas analizinden takip ediyor olacağım. Sadece teknik analiz bizim için bir süsleme sanat olarak kalabilir. Çünkü Citibank'ın satışını gördünüz. Elinde ciddi bir rakam var ve bu rakam haftalıkta göz ardı edilebilecek bir rakam satış olarak. Yani çok yüksek bir satış değil elindeki lot miktarına bakarsanız. Şöyle devam edersek elinde şu an %10'luk bir lot miktarının çok altında, yani %5 civarında, %5'in de altında bir lot satışı olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki süreçte emlak konutta yükseliş potansiyelimizin endeksle beraber sürmesini bekliyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Bir sonraki analize görüşürüz. Hoşça kalın.